Tam ben sınırın üzerinden gidiyorum. Yunan sınırına geçmeden. Ve orada bir jumbo tam gaz geliyor böyle. Devriye halinde üzerime doğru. Tepesinde arkamda görüyorsunuz. Ve biz de sana bayrağımızı gösterelim o zaman. Zaten bakıyorlar dürbünlerle bunlarla geliyor bak. Üzerime üzerime geliyor. Direkt geliyor ama ben sınırı göstereyim. Türkiye gemisi bayrağın olduğu yer hedef, siyah olduğu yer şey. Ben bu tarafındayım. Hemen o deniz benim bu tarafımda. Evet, elim sallanıyor biraz. Türkiye Hellas sınırı. Tam sınır üzerinde. Ve arkadaşımız heyecanla bana doğru geliyor. Görüyorsunuz. Bakalım gel. Sınırdayız. Geleceğin varsa göreceğin de var. Evet, görüyorsunuz bir savaş gemisi. Tepesinde Türk bayrağı olsa görürdüm. Göremiyorum. Evet, bakalım ne yapacak? Biraz daha sola Türk sularına doğru gideyim. Yunan sularına doğru biraz daha kırdım ama milimetrik gidiyorum. Savaş gemisi de geliyor. Bayrağı seçemiyorum. Yunan karasuları tarafından geldi gibi geldi. Belki de Türk fırkateyni. Şimdi anlamaya çalışıyorum. Evet. O da aslında tam Türk-Yunan sınırında. Türk-Yunan sınırında. Evet, tamam. Evet, görmüş gibi savaş gemisi fırkateyn hemen arkamda. Sularda gerginlik var. Evet. Sınırdan. O da kovalıyor tabii. Yunan gemisi ülkesi mi diye o da kovalıyor. Biz de kovalıyoruz ama dürbünle bayrağımızı görmüşlerdir. Ben de bir şimdi dürbünle onlara bakacağım. Evet. Evet. Bu Türk savaş gemisi sınırlarımızda dolaşıyor gördüğünüz gibi. Evet. Şu anda tepesindeki Türk bayrağını gördüm. Türk bayrağını gördüm tepesindeki savaş gemisi. Evet. Kos, Gökova, Datça Yarımadası uçları arasında şey yapıyor. Gidiyor. Hadi bakalım. Maceralı. Evet, bu tarafta biraz. İşte şimdi durumlarda bir Yunan gemisi de eğer bir sınırda dolaşmaya başlarsa işte o zaman Kapışma oluyor. Birbirlerine burun gösteriyorlar, burun sürtüyorlar, teğet oluyorlar. Bir savaş falan çıkmaz tabii. Böyle gerginliklerin olmasını ümit ediyoruz. Ya ben de biraz Yunan sularına girmişim bu arada. Şu karşısında nereye gitmek için böyle zikzak çizmek zorundayız. Datça'dan Türklere doğru zikzak çizmek zorundayız. Bir son sürat geldi. Şimdi Türkiye'ye doğru dalıyor. Türkiye'ye doğru dalıyor. Arkada Bodrum'u görüyoruz. Evet, sularımızın hali bu şu anda. Seyre devam ediyoruz. Biraz burada zikzak çizdikten sonra Knidos'a giderken rahatız. Türk sularından daha rahat gideceğiz. Bakalım orada ne var? Orada da ne silos var? Bakalım maceraya devam edeceğiz. Biliyorsunuz burası Akdeniz'in biraz nispeten batı tarafı. Bizim Akdeniz'imizin batı tarafı oluyor. Asıl Doğu Akdeniz Mersin tarafı. Ben doğuya gittikçe bakalım nelerle karşılaşacağız. Hücum mu, sürat motoru mu onu anlamadım. Evet, bir tekne var orada. Biraz Yunan karasuları sınırında. Bir tane de sürat motoru gidiyor ama ismini bilmiyoruz. Evet. Evet, şimdi Türk-Yunan sınırındayım. Kos'un açıklarında Knidos'a doğru gidiyorum. Böyle sınırdan teğet gidiyorum ki hemen uzaktan bir tane Yunan hücum botu hareketlendi. Bakın şimdi göstereyim. Doğuya gittikçe bu iş daha çok ısınacak. Duruyor. Kos'un önünde duruyor. Orada turunu atıyor. Yani paralel. Kos açıklarında durdu. Benim de gözcü de üzerine dalalım mı diyor. Tam teğette gidiyorum. Bir anda bunu tutar. <laughs> Türk sularının içine alabilirim. Böyle yönlendiriyorlar. Bakalım ne olacağız. Bizim gemi bu tarafa doğru gitti. Savaş gemisi. Yunan savaş gemisi. Evet, bir bayrağımızı gösterelim onlara. Aslında birazdan hazırlıksız yakalandım. Stabilizer'lı kameraya geçireceğim. Bu kadar çok sarsmayacak. Evet. Şimdi göstereyim. Aa. Bravolar. Yelken ters bastı. Evet, burayı macerayla ilgilenirken yelkenimi ters bastı. Evet, o da burnunu çevirdi artık. Ben de dönebilirim.
Aa. Bravolar. Yelken ters bastı. Evet, burayı macerayla ilgilenirken yelkenimi ters bastı. Evet, o da burnunu çevirdi artık. Ben de dönebilirim. Burnuna doğru bir geri basayım. İyice gireyim, ne olur ne olmaz.